Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir tane uyarı, uyarı yapmak istiyorum. Beni tan ta tanıyorsunuzdur Ayaz Vural ama tanımayanlar için ben Ayaz Vural. <laughs> Biliyorsunuzdur benim eski bir kanalım, eski değildi işte, benim bir tane kanalım var. yirmi iki abonelik var. O kanalı ben üç yıl boyunca kullanamayacağım. Çünkü YouTube on üç yaşın altındaki kişileri çocuk olarak sayıyor. Ama o çocuk olarak sayıyor YouTube. Ve YouTube'a sokmuyor. Ve YouTube Kids diye bir şey yapmış. Ve ben de on yaşındayım. Sanki ben on yaşındayken YouTube Kids'i Nilo'ya izleyeceğim. YouTube Kids de ne kadar kötü bir şey var ya. Sadece çizgi filmler var, animasyon filmleri var. Ve bir de YouTube Kids bir de indiriliyor Google Play'den. Yani gerçekten çok anlamsız yapmışlar. Yani üç yıl boyunca ben o kanalı kullanamayacağım. Ama zaten benim, aa bakın ben o kanalı kullanacağım demiyorum şu anda üç yıl sonra. Ben bu kanalda o, o kanaldaki gibi yirmi iki abonenin üzerini geçemezsem, kısaca ben bu kanalda otuz abone veya kırk abone veya elli bile olabilir, o kadar aboneye gelemezsem ama ya bu kanal elli aboneye kırk aboneye gelirse ben bu kanalı kullanacağım. Öncekini kullanmayacağım. Belki ön, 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 önceki kanalı tekrardan kullanırım. Ve ben bu videodan bu kadarlık yapacağım ve bay bay.